İstanbul Sözleşmesi'nden Cumhurbaşkanı kararnamesiyle çekilemez davasında çekilme kararında yetkilidir kararı salt bir hukuka aykırılık meselesi değildir. Danıştay'ın oy çokluğu ile verdiği bu karar aynı zamanda temel hak olan yaşam hakkının korunmasına yönelik bir hakkın temelden yok sayılabilmesidir. Devlet her bir yurttaşın yaşam hakkını savunmak ve yaşam hakkının zarar görmemesi için gerekli politikaları oluşturmakla yükümlüyken bu olmazsa olmaz bir insan hakkı olarak tüm dünyada kabul edilmiş tartışmasız bir olgu iken Danıştay bu kararıyla bu hakkın iktidardaki kişilerin kendi savunuları üzerinden vazgeçebilir diyebildi. Kadınlara ve kadın cinsine yönelik erkek şiddeti tek bir kişinin kararıyla yok sayılamaz. Ve bunu kabul eden Danıştay'ın da kadınların yaşam hakkını hukuken savunmak yerine bu sorumluluğunu üstlenmemesi bir yanıyla kadınların kaderlerini evdeki erkeğin keyfiyetine bırakmakla eş anlamlıdır. Bunu asla kabul etmeyeceğiz. Bunu asla kabul etmeyeceğiz. İstanbul Sözleşmesi devletin şiddet karşısında yapmakla yükümlü olduğu uygulamaları ve süreçleri tanımlıyor. Ve biz kadınlar İstanbul Sözleşmesi'ni savunmaya, Danıştay'a rağmen bu sözleşmeden vazgeçmemeye kararlıyız. Tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de İstanbul Sözleşmesi'ni savunan kadınlar, kadınlar olarak mücadele etmeye devam edeceğiz. İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmeyeceğiz. İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmiyoruz. İstanbul Sözleşmesi'nden vazgeçmiyoruz. Hayatlarımızdan vazgeçmiyoruz.